Merhaba, Anlatma Okulu video serisinde bugün masalterapi konuşacağız. Masalların psikolojik etkileri çok derin ve şifalı. Jung gibi birçok psikolog onları kullandı ve onların hakkında yazdı. Masallardaki metaforların bizim ortak bilinçaltımızı yansıttığı ve çok katmanlı, arkaik bir psikolojik sistemi olduğunu söylendi. Masalterapi adlı bir kitap yazdığımdan beri bu konu hakkında çok soru alıyorum. Bu konu tabii ki dipsiz kuyu. Buna rağmen kısacık bir video ile onun hakkında birkaç şey söylemeye çalışacağım. Bu konu hakkında derinleşmek istiyorsanız lütfen on beş Kasım Pazartesi saat yirmi otuzda düzenleyeceğim Instagram canlı yayında beklerim ve daha daha derinleşmek istiyorsanız bol bol uygulama ile bu konuya daldığımız online anlatma okuluna da beklerim. Haydi başlayalım. Masalterapi demek masalların aynası demektir. Bir masal veya bir hikaye, yani masallardan bahsettiğim zaman her zaman da hikaye de duymanızı istiyorum. Bir hikaye bize şifa verebilir. Eğer ona bakarken kendi yansımamızı yakalayabilirsek. Kendimizi görmek, gerçekten görmek, olduğumuz gibi görmek çok zor. Masalların aynası bize kendimizden bile sakladığımız bir yüzümüzü fark etmeye yardım ediyor. Hani hiç sokakta yürürken kendi yansımanı farklı bir cisimde gördün mü? Belki geçerken bir vitrinde veya bir arabanın camında. Birçoğumuz bu yansımalarda şaşırıyoruz. Çünkü bize banyo aynamızdaki gösterdiğinden çok farklı bir yönümüz gösteriyor. Aynadan neden mi farklı? Çünkü aynanın önünde durunca biz kendimize bakacağımızdan farkındayız. O nedenle bildiğimiz bir yüz sunarız. Fark etsek ya da etmesek bile görüntümüzü kontrol ediyoruz. Aynanın önünde nasıl duracağımızı seçiyoruz. Hala bir şey e, keşfedebiliyoruz tabii ki saçlarımızda ya da burnumuzda ama görmemeyi tercih ettiklerimizi saklayabiliriz aynada. Oysa ki sokakta yürürken ansızın yakalandığımız yansımalar kontrolümüzün dışında bizi yakalayıveriyor. İşte masalların ve hikayelerin etkisi. Sana kendini anlat veya kendin hakkında bir şey, hikaye anlat desem aynaya bakar gibi olursun. Kendine yaklaşırsın tabii ki ama bir miktar bilinç ve kontrolle. Masallar farklı bir şekilde bize anlatıyor. O kadar direkt olmayan ve işte o sebeple daha şaşırtıcı farkındalıklarla yol açıyorlar. Bu videoda bunu nasıl yaptıklarına bakacağız. Haydi. Birinci konumuz mesafe.
Masallar dört bilinmezliğin perdelerini çekiyorlar. Hani masallar nasıl başlıyordu? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir diyarda bir kral yaşardı. İşte tek bir giriş cümlesinde dört perdeyi çekmiş oluyoruz. Birinci perde çık, gerçeklik perdesi. Bir varmış bir yokmuş. Yani olayların gerçek olup olmadığını bilinmiyor. İkinci, zaman bilinmezliği. Evvel zaman içinde ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Üçüncü bilmediğimiz şey nedir? Mekan bilinmezliği. Uzak bir diyarda. Yani nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve son perdemiz kişi bilinmezliği. Bir kral. Yani tam olarak kim olduğunu bilmiyoruz. Peki ama bu gerçeklik, zaman, mekan ve kişi bilinmezliğin oturttuktan sonra masallar esas neyinden bahsediyorlar? Gerçek, şimdi burada sen ve ben. Tabii ki metafor kullanarak. Ama önce dört perde çektikleri için kalkanlarımızı indirmiş oluyoruz. Kendimizi savunmadan hikaye verebiliriz. Bu mesafe bizi aslında çok tanıdık. Hassas bir konu konuşmak için onu kullanıyoruz. Örneğin hiç kalabalık bir ortamda kişisel bir deneyim anlatmak için bir arkadaşımın başına geldi dediniz mi? Öyleyse siz de mesafeyi bir savunma mekanizma olarak kullandınız. Bu vesile kendimizi daha rahat ifade edebiliyoruz. Masallar bize hassas davranmak için bildiğimiz dünyadan çok farklı bir dünyada geçiyorlar. Bize parmakla göstermeden bizi anlatıyorlar. İkinci, söyleme anlat. Masallar söylemez, anlatır. Yani aklımız ve mantığımızı harekete geçirmektense bizim hayal gücümüzü devreye sokuyorlar. Masal dinlerken gözümüzün önünde bir film canlanır. Hayal sayesinde bize anlatılanların deneyimleriz. Bir kurabiyenin tadı damağımıza gelir. Bir kamyonun fren sesi kulağımıza gelir. Bir ayağımızın baş parmağında düşen bir kutunun acısını hissederiz. Yani masal ve hikaye bize bir şey açıklamaktansa bize bir deneyim yaşatır. Çünkü masallar hem bilgi hem duygu hem de duyu içerir. Üç kat, katmanlı bir iletişim. Bu fark çok derin bir etki eder. Bizim beynimiz masallar ve hikayeler farklı algılar. Beyin bir masal dinlerken onu bir canlı deneyim olarak algılar. Onu daha uzun ve e, daha net ve daha uzun zaman hatırlar. Düz bir dersten çok daha fazla etkilenir. Çünkü bizi sadece düşündürtmez, bize hissettirir.
Masal terapiden bahsedince iki yaklaşım var. Birincisi terapötik hikaye kullanım. Bu yaklaşımla bir çocuğun belli bir sorunu için özel bir hikaye yaratılır. Bu sorun ve bu sorunu çözecek e, davranış veya durumu bir metafor aracıyla anlatılır. Çocuğa direkt kendinden bahsetmek yerine hem mesafe yaratmak için kendisinden çok farklı bir baş karakter seçilir. Baş karakter duruma bağlı, benzer özellikleri taşıyan bir hayvan veya kendisinden açık bir şekilde farklı bir çocuk olabilir. Hem de direkt bir tavsiye söylemek yerine bu tavsiyeyi anlatmış oluyoruz. Yani onu bir hayal deneyimiyle çocuğa yaşatırız. Bu yöntem çok faydalı ve çok güzel sonuçlar veriyor. Ama bugün konuşmak istediğim yaklaşım bu değil. Hayır. Bugün klasik masallardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu masallar kadim geleneklerden geliyorlar. Yani belli bir sorun çözmek için bir uzman tarafından üretilmediler. Daha yaban ve kontrolsüz bir malzeme aslında. Terapötik hikayeler laboratuvarlardan çıkan modern ilaçlarsa o zaman masallar yaşlı teyzelerin ormanda topladıkları şifalı otlar olur. Modern ilaçlar tek, belli ve kısıtlı bir etki sunarken şifalı otlar çok farklı kişilerde farklı etki gösterir. Aynı ot çok farklı hastalıklar için kullanılıyor. Masallar da öyle. Peki masallar bitkisel bir ilaç ise o zaman onları nasıl uygulayacağız? Tedavi uygularken neye dikkat etmeliyiz? Bir kere sadece tedavi niyetiyle kullanmamalıyız. Yani masallar keyif için dinlemek gerek. Masallar nasıl uygulanırdı eskiden? Soba etrafında, ekranlar kapalı, bir grup insan hayal kurmak için toplanırdı. Çay, örgü, mısır soymak, kaşık oymak, bebek sağlamak, ansızın kapıya gelen misafir de etkinliğin bir parçası olurdu. Yani hayat etkinliğin bir, etkinliğin bir parçası olurdu. Eğlence, oyun, birliktelik ve tat almakta büyük bir şifa var. Onu unutmayalım. Bir hocam bana masalları ciddiye al ve ciddiye almayın demişti. Bence bu gizemli cümle e, aslında bundan bahsediyordu. Masalların etkisi derin ve gerçek. O nedenle onları ciddiye almamız gerekiyor. Ama bu ciddiye almak onlardan keyif almamanızı, e, almanızı, onlarla oyun oynamanızı engellemesin. İşte o yüzden ciddiye almayın diyordu. Çok masal okuyun veya dinleyin. Mümkünse dinleyin. Etkileri dinlerken daha çok belli oluyor. Sizi etkileyen masalları fark edin. Dikkat! Beğenmek ve etkilenmek çok farklı olabilir. Bazen sizi etkileyen masalı seversiniz. Hatta bir takıntı gibi masal veya bir masalın karakterinden sürekli bahsediyor olabilirsiniz.
Kalbiniz prenseslere mi yoksa ejderhalara mı yoksa bu zavallı beğenilmeyen kurbağalı prense mi gittiğini fark edersiniz. Bazen sizi etkileyen bir masal sizde hayret veya şefkat uyandırır. Ama bazen tam tersi sizi etkileyen masalı hiç sevmeyebilirsiniz. Çünkü sizi rahatsız eder. Çünkü sizi dürtüyor, hassas bir noktaya basıyor. Hatta sizi etkileyen bir masala karşı çok öfkeli olabilirsiniz. Olsun. Yoğun duygu hissetmek, ilgi isteyen bir yaraya yaklaştığımızı gösteriyor. Şefkatla yaklaşalım. Ama yaklaşalım. Sizi etkileyen bir masal bulduğunuzu farz edelim şimdi. Şimdi videonun bu aşaması için sizi etkileyen bir masal bulduğunuzu farz edeceğim. Eğer bir masal bulmaş, e, bulmuyorsanız belki sizi çok etkileyen başka bir hikaye kullanabilirsiniz. Çünkü sizi çok etkileyen bir film veya dizi veya roman için benzer bir yaklaşım uygulayabilirsiniz. Kurgu bir şifa. Her tür kurgu. O nedenle dünyadaki bütün insanlar düzenli kurgu anlatır, dinler, okur ve seyreder. İnsanların olmazsa olmazıdır kurgu. Şimdi ne yapabiliriz? Çok farklı uygulamalar olabilir. Bu videoda sadece çok kolay ve çok basit ama bir de o kadar etkin bir uygulama paylaşacağım. Hiç üşenmeden lütfen gerekirse videoyu durdurun ve bir kalem ve kağıt alın. Biraz yazı yazacağız. Aklınızdaki bir masal veya hikayeyi düşünün. Hangi karakter sizi en çok etkiliyor? Şimdi bu karaktere üç soru sormanızı istiyorum. Hikayede yaşanılan olaylar hakkında istediğiniz sorular olsun. Belki neden ormana giderken yardım istemedin? Veya neden prens seni sevdiğini halde onunla bir yıl boyunca hiç konuşmadın? Ya da bu arkadaş sana ileride yardım edeceğini biliyor muydun? Yoksa onu neden macerana davet ettin? Gibi gibi. Eğer şu an belli bir masal veya hikaye seçmişseniz eminim üç soruyu bulmak çok kolay olacak. üç sorunuzu bulduktan sonra şimdi alarmınızı ayarlayın ve yedi dakika boyunca karakterin sorduğunuz soru, sorulara cevap vermesine izin verin. Yazarken düşünmeyin, durmayın, silmeyin, çizmeyin, durup yazdıklarınızı okumayın, akın. Gerçekten kalemden böyle sayfaya direkt cevaplar yazılmasına izin verin. yedi dakika sonra yazdıklarınızı geri okuyun. Okurken sizi en çok etkileyen, sizi gıdıklayan veya şaşırtan cümlelerin altını çizin. Şimdi bunu bitirmişsiniz. Kendinize soru sorma zamanı geldi. Üç tane soru sunacağım size. Bu çalışma yaptıktan sonra birinci soru. Bu masal hakkında bu çalışma yaptıktan sonra bakış açın değişti mi? İkinci soru.
Bu masalın seni neden etkilediğini daha iyi anlıyor musun? Yani sana bir mesaj fısıldıyor muymuş bu masal? Ne diyordu? Ve üçüncü sorumuz, bu masal sana kendin hakkında ne gösterdi? Tekrar bu üç soruları söyleyeceğim. Bu masal hakkında bakış açın değişti mi bu çalışma yaparken? İkinci soru, bu masalın seni neden etkilediğini daha iyi anlıyor musun? Yani sana bir mesaj fısıldamış mı bu masalı? Ve bizim üçüncü soru, bu masal sana kendin hakkında ne gösterdi? Beni dinlediğiniz için ve umarım bu uygulama yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Bu konuda derinleşmek istiyorsanız sizi canlı yayında veya anlatma okulunda beklerim. Kendinize çok iyi bakın.